Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm. Risale'de Ramazan programının dördüncü gününde inşallah Ramazan Risalesi'nin üçüncü nüktesini beraber tahlil edebiliriz. Ve Ramazan ve oruçla alakalı bir ayet ve bir hadisi kısa manasına beraber bakabiliriz inşallah. Ayet-i kerimede Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayette Cenab-ı Hak buyuruyor. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, mesela fidyeyi fazla verirse, o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayette. Bir gün oruç tutmanın ecri hakkında da bir hadis-i şerifi paylaşmak arzu ettik. Ebu Said el-Hudri'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah rızası için bir gün oruç tutan kimseyi Allah Teala bu bir günlük oruç sebebiyle cehennem ateşinden yetmiş yıl uzak tutar. Bu da Buhari'de geçiyor ve Müslim'de de geçiyor. Üstadımız Mektubat üç yüz seksen sekizde hususan Şaban ve Ramazan'da akıldan ziyade kalp hissedardır, ruh hareket eder buyuruyor. Demek ki Ramazan'da kalbin hissesi daha yüksek olabilir. Gelelim üçüncü nükteye. Oruç, hayat-ı içtimai insaniyeye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir, ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor.
Üçüncü nükteyi okuduk. Şimdi izahını beraber tahlil etmeye çalışalım. Üstadımız ne dedi? İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların, fakirlerin muavenetine, yardımlarına davet ediyor. Maişet deyince ilk akla ne kadar para kazanıldığı ve mal mülkü olduğu anlaşılıyor değil mi? Acaba sadece o mana mı var? Ve mal mülk noktasında olsun veya başka cihetlerde olsun Cenab-ı Hak isteseydi herkesi eşit seviyede yaratabilirdi değil mi? Peki muhtelif, ayrı ayrı mertebelerde, tabakalarda yaratmasındaki hikmet nedir? Buradaki hikmetlerinden birisini üstadımız söylüyor. Zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Bir davet icabı değil mi? Muavenet daveti, yardımlaşma. İnsanlar arasında muavenet, alışveriş olsun diye farklı tabakalarda yaratılmışız. Tabii bu fakirliği, zenginliği ilk akla dediğimiz gibi maddi olarak nazarımıza çarpıyor. Ama bunu manevi zenginlik ve fakirliklere de uygulayıp tefekkür edebiliriz. Mesela kimine ilim zenginliği vermiş, kimine bir sanatta zenginlik vermiş. O ilminden başka insanlar da istifade etsin diye ona fazla zenginlik vermiş ilim noktasında. Diğerine bir sanat vermiş. O zenginliğini de diğer insanlarla paylaşsın. Yani sanattaki zenginliğini başka insanlara öğretsin. İnsanlar arasında böyle manevi köprüler kurulsun. Yani maddi köprüleri direkt alemimizde canlandırabiliyoruz. Ama manevi köprüleri de düşünmemiz lazım. Çünkü onlar da ayrı zenginlikler. Cenab-ı Hakk'ın bizlere verdiği nimetler. Şu ayeti hatırlayalım. Hucurat suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi milletlere ve kabilelere ayırdık. Muhakkak ki Allah yanında en değerli ve en üstününüz ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdar olandır. Yani burada birbirinizle tanışmanız için sizi milletlere ve kabilelere, yani şubelere ayırdık. Hem yardımlaşın, hem tanışın, birbirinizi tanıyın diye farklı farklı kabilelerde, milletlerde yaratılmamızın hikmeti. Şimdi bu ırkta, millette olduğu gibi insanlar arasında da kabiliyetlerde farklılık var, istidatlarda, malda farklılıklar var. O cihetlerden farklı olması birbirleriyle olan münasebetlerin artmasına vesile oluyor. Muavenet ihtiyacını hissetmesi insanların ve bu, bunu bir hikmet olarak düşünebiliriz. Bir de tabii imtihan ciheti var. Dünyadaki bütün zenginlikleri düşünürsek bu zenginliklerin hepsi Cenab-ı Hakk'ın. Bütün insanlar için yaymış değil mi? Ama Allah'ın hikmeti E, takdir ilahi, yani bu sadece zenginler için değil. Sırrı imtihan ile Allah bir kısmına fazla veriyor, onları vermekle imtihan ediyor. Fazla vermediklerini de fakirlikle imtihan ediyor. Yani böyle bir durumda zengin olan Allah'ın lütfundan dolayı zengin oldu. Yoksa kendi kabiliyetinden dolayı değil, bir kendi üstünlüğünden dolayı değil. Diğer o insana, fakir olan insana göre üstün olduğu için değil. Fakir olan da diğerinden düşük olduğu için fakir olmadı. Cenab-ı Hak hasbelkader onu belki de fakir bir ortam ve ailede dünyaya getirdi. İyi okula gidemedi, belki yüksek okul kazanamadı, belki vasat bir işte çalışıyor ama diğer çocuk anne babası çok zengin, onu işte böyle özel okullara gönderdi, özel dersler aldı, yüksek okulu kazandı, belki mühendis oldu, çok iyi maaş alıyor, zengin bir hayat geçiriyor. Bu cihetten kimse kimseye fakirlik, zenginlik cihetinde üstünlük hissine kapılmaması gerekiyor. Çünkü bu Allah'ın takdiri. İstediğine zenginlik veriyor, istediğine fakirlik. Madem bazılarına lütfuyla fazla vermiş, insanın zenginlik cihetinde fakirlerin yardımına koşmaz vazifesi yüklemiştir onlara. Peki bu zenginler fakirlerin hallerini nasıl anlayacaklar? Tabii bunun için üstadımız başka yerde anlatıyor. Allah bu muavenet köprüsünü kurmak için zekatla mükellef etmiş zenginleri, değil mi? Malın kırkta biri, bazı şeylerde onda biri. Bunlar alt limit gibi. Yani bundan daha fazla da insan sadaka verebilir, daha fazla iyilik yapabilir. Yani on, onda bir veya kırkta bir verdin, sadaka olarak da başka şeyler verebilirsin. Yani o alt limit. Peki zekatı emretmiş. Peki bunu verirken de vicdanen tam hissederek, şefkatle, karşı tarafı rencide etmeden, hissiyatlarını yaralamadan verebilmek. Bu hal içinde oruca emretmiş. Onun için orucun zekata da kuvvet veren bir yönü var. Ya işte ne yapalım, bu para zaten benim elimden çıkacak, emredilmiş, bunu da verip de kurtulayım havasında vermek var. Böyle şefkat hissi duymadan mecburiyetmiş gibi, yani bunu vermesem benim elimden zaten çıkacak korkusuyla. Bir de hem cinsine şefkat ederek, tam hissederek vermek var. Cenab-ı Hak demek ki vermenin de bu tarzda olmasını istiyor, şefkatle. Biz tam şefkati hissedip vermek, yardımı tam yapabilmek, ne kadar empati yapsak da, yani kendimizi o kişinin yerine koysak da o hali kendimiz hissetmeden olmuyor. Hani anlatırlar ya, Nasrettin Hoca bir gün eşekten düşmüş, hocanın başına hemen toplanmışlar. Hocam doktor çağıralım mı demişler. Hoca ise yok yok benim halimden doktor anlamaz. Anlasa anlasa eşekten düşen anlar, bana eşekten düşen adam getirin demiş.
Oruçta da o hissi, o hali alemimizde hissediyoruz. Ona vesile oluyor. Yani elinde olmama hali ne demek? Açlık ne demek? Onu hissetmemiz için orucu emretmiş Cenab-ı Hak, değil mi bir ciheti? Oruç olmazsa peki ne oluyor? Yardımı yapamaz diyor Üstad. Yapsa da tam hissedemez. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır dedi. Bu noktada ehemmiyetli. O şefkati hissetmek hemcinsine. Allah bize ne mal verdiyse, maddi olsun, manevi olsun, o şeylerde bizden daha fakir durumda, daha düşük seviyede olanların hakkı var. Allah bizim vasıtamızla onlara vermemizi istiyor. Bizi de o noktada istihdam etmek istiyor. Onları haklarına riayet etmek de bir şükür çeşididir. Onların hakkını vermek. Zekat da bu şükrün çeşitlerinden birisidir. Şükrü hakikinin bir esası da insaniyetteki hem cinsine şefkat etmek dedi üstadımız. Bize verileni onlarla paylaşmak, verilenin bir şükrü oluyor. Hem nasıl Allah'a karşı Allah'tan geldiğini bilmek bir şükür ise, yine Allah'ın emriyle o bize fazladan verilen nimeti başkaslarıyla paylaşmak da bir şükürdür. Hem de tam şefkatle paylaşmak. Ya şöyle bir vesvese gelebilir tabii alemimize. Ya ben zengin değilim ki, ya normal birisiyim. Bu nükte bana bakmıyor gibi şeytan insana bir vesvese de verebilir. Üstadımız bu meseleye de izah getiriyor. Ne dedi? Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir, ona karşı şefkate mükelleftir. Evet, yani hakiki manada dünyanın en zengin kişisi olamayabiliriz. Yani o kişi olmayabiliriz ama nispi zenginliğimiz var. Yani cebinde bin lira olan bir adam, cebinde beş yüz lira olan bir adama karşı daha zengindir. Yani bu böyle nispi zenginlik. Yani herkese bakan bir cihet, herkese bakan bir nükte. E, kendinden daha fakiri bulunca ona yardım etmeye şefkatle mükelleftir, değil mi? Elbette herkes böyle kişileri bulabilir. Peki bu yardımı, bu ihsanı yapmak istiyorum. Peki Cenab-ı Hak ne istiyor? Rahmetiyle bizden istiyor ki bunu sana tam yaptırmak istiyorum. Ama yarım yamalak ihsan ve yardım yapmayacaksın. Oruç vesilesiyle böyle bir fırsat kapısı açılıyor sana. Onu tam hissederek şefkatle yapmanı istiyor. Yani tabii demek ki sadece e, kırkta bir zekat Yani alt sınırla iktifa da etmemek lazım değil mi? Bunun üzerine sadaka vererek, yani gülümseme de bir sadakadır. Arayıp hal hatır sormak. Hem sadakanın sadece mal ile değil, yani ilimle, istidatla, kabiliyetle de olduğunu düşünürsek, bütün bunları da ekleyip yapabilsek ne kadar kar olur değil mi? Hatta en ulvisini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı gibi kendisine en zarurisini bırakmış, geri kalanını başkalarına sadaka, sadaka olarak vermesi. Hatta Hazreti Ebu Bekir'i düşünürsek kimse onunla yarışamıyor değil mi? Biz de bize verilen nimetlerin tabi bazı hususi bize bakan cihetleri dışında insanlarla paylaşabilmek ne kadar büyük bir e, kâr değil mi? Zekatta maddi mana birinci derecede nazarımıza veriliyor. Yani paranın zekatını vermek veya başka değerli şeylerin. Sanki bu maddi malın verilmesinde de bir sır var. Bu da manevi alemde başka şeyler de açabilir. Mesela israf, iktisat konusunda da üstadımız benzer bir şekilde izahta bulunuyor. İlk başta maddi cihetiyle izah ediyor. Sonra manevi cihetlere geçiliyor. Maddi israfın yani anlaşılması daha kolay değil mi insanların aleminde? Ama o çekirdeği insan aleminde oluşunca bunu hani israfın, hani sözde israf değil mi? Akıl konusunda başka şeylerde de tefekkür edip daha iyi anlayabiliyoruz. Zekat, sadaka, maddi yardımda da bir nüve oluyor sanki. Bakıyoruz toplumumuzda bazı şahıslarda maddi olarak fakirlere çok yardım eden, başka manevi cihetlerde de kendini çok ilerletebiliyor. Adeta maddi yardım bir düğüm, bir sır gibi oluyor. Tabi iktisat şükür manaları da insanda inkişaf ediyor inşallah. Evet, dördüncü tavsiyemiz hem cinsine şefkat ederek verebilmek. Evet, hem cinsine şefkat ederek, minnet altında bırakarak, onu ezerek değil, hem cinsine şefkat ederek Allah'ın emriyle verebilmek, onun adıyla verebilmek. Bir dua edelim inşallah. Oh evet ya Rabbena, ver duasını kabul et, biz de istiyoruz. Rahman'ın dünya ve cennetler dolusu salat ve selamı onun üzerine olsun. Allah'ım kulun ve Resulün olan iki cihanın efendisi, iki alemin medar iftiharı, iki dünyanın hayat vesilesi, dünya ve ahiret saadetinin sebebi, peygamberlik ve kulluk olmak üzere iki manevi kanadın sahibi, ins ve cinnin peygamberi olan Habibine, onun bütün al ve ashabına Kardeşleri olan diğer peygamber ve resullere salat ve selam eyle. Amin. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inandım. Hiç şüphesiz öldükten sonra diriliş haktır. Cennet haktır, cehennem haktır, şefaat haktır, münker ve nekir melekleri haktır. Allah'ın kabirlerdeki ölüleri tekrar dirilteceğine iman ettim. Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim. Allah'ım senin rahmet ağacının en latif, en şerif, en mükemmel ve en güzel meyvesi olan alemlere rahmet olarak ve senin rahmet ağacının ahiret yurdu üzerine sarkan en süslü, en güzel, en parlak ve en yüce meyvelerine, yani cennete ulaşmamıza vesile olarak gönderdiğin zata salat ve selam eyle. Allah'ım seçtiğin peygamberinin hürmetine bizi, anne ve babalarımızı cehennem ateşinden koru. Bizi, anne ve babalarımızı iyiliklerle beraber cennete koy. Dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.